Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerimiz, Umre'ye gidecek olanlar bu videoyu güzel bir şekilde dinlesinler ve başka kardeşlerimize de paylaşsınlar. İhrama girerken neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar şu şekilde ihramımızı aldık. İki ucunu bir araya getirdik. Şöyle, şöyle elimizi koyduk. Dikkat edin şuraya. Şöyle getirdikten sonra aynı bu şekilde üstüne kıvırıyoruz. Bunu yaptık. Şöyle. Fatih getir bakalım şeyi. Üzerine bir tane kemer takabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir kemer takarız. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da şunun için iyi oluyor. Hem paramızı koyabiliriz, hem cüzdanımızı koyabiliriz. Güvenli oluyor. Bunun üzerine de aynı bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar bu şekilde çok rahat bir şekilde adımlarımızı atabiliriz. Peki üst tarafını nasıl yapacağız? Üst tarafını da şöyle göstermiş olalım. Arkamıza aldık. Şöyle yine ortalı bir şekilde arkadaşlar şu şekilde yaptığımız zaman şu kısmını şurada buraya sıkıştırıp diğer kısmını, diğer uç kısmını buraya sıkıştırdığımız zaman arkadaşlar bu şekilde ihramımız olmuş oldu. Kadınlar sadece yüzlerini açıyorlar. Tam manasıyla yüzler açık olacak. İkincisi arkadaşlar, tavafın ilk üç sayında, ilk üç sefer dönerken şöyle yapıyoruz. Sağ omuzlarımız açık kalıyor. Bu benim sağ omuzum. Bu şekilde açık kalıyor. Bu şekilde ihrama girmiş oluyoruz. İhrama girdiğimiz zaman kesinlikle iş çamaşırı veyahut da atlet, şu bu hiçbir şey olmuyor. Sadece ihram alt ve üst kısmı bu kadar.